Selam coin avcıları. Bu videoda hep birlikte 3 coin inceleyeceğiz ve hepsi de bomba gibi olacak. Her zaman söylüyoruz kriptodaki fırsatlar bitmez diye. Öyle de oluyor. Bunlara en iyi örnekler daha bu hafta yeni yaşadık. Sadece bir coinle bile binlerce kişinin hayatı değişti. Değiştirmeye de devam ediyor. Belki anlayanlarınız olmuştur. Evet, Pepe'den bahsediyorum. Pepe son dönemin flash meme coin'i ve birçok kişinin milyoner olmasını sağladı. Öyle ki 100-200 dolarlık Pepe alanlar coin binlerce kat yükselince milyoner oldular. Biz de bu haberi yazarken Telegram kanalımıza 19 Nisan günü spottan bir miktar alım yaptığımızı söylemiştik. Biraz güven ortamı olsun diye beklemiş ve o gün almak için bir tık geç bile kalmıştık belki ama buna rağmen o günden sonra bile 10x yaptı. Hatta üstüne de Binance listeleme haberi geldi. Az sonra ona da bakarız. Önce bir Pepe grafiğine geçelim. 19 Nisan günü bu bölgelerdeyken alma girenler neredeyse 10 kata kadar yükselişin tadına çıkardı. Hatta vadeli işlem açanlar paraya boğuldu arkadaşlar. Son dönemde bir geri çekilme yaşasa da bugün üçüncü bir yükseliş getirebilir demeye kalmadan fitili tekrar bugün Binance ateşledi arkadaşlar. Binance Global, Pepe ve Floki listeleyeceğini açıkladı. Listeleme Türkiye saatiyle saat 19'da olacak arkadaşlar. Aynı zamanda Futures'a da geleceği açıklandı ve de bu açıklamalar ile birlikte arkadaşlar MEXC'de long işlemde çok güzel karlar ettik. Pepe Coin ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Bunca yükselmesine ve de kazandırmasına rağmen halen 1.2 milyar dolar ile 42. sırada. Yani Dogecoin 11 milyar değerleme ile 8. veyahut da yani Shiba'nın 15. olduğunu düşünürsek daha yolu var gibi duruyor. Hedefi Shiba olarak karşılaştırmak istiyorum şimdi arkadaşlar. Shiba'nın ATH seviyesine göre şu an Pepe en az 30 kat aşağıda. Bu şu an alanların bile 30x yapacağı anlamına geliyor. Tabii ki illa da aynısı olacak diye bir şey yok. Ama işler umut verici görünüyor. Bu arada eğer yani Doge'nin ATH seviyesine gelirse tam tamına 1000x yapmış olur. Umalım da Elon Musk yani Doge'de olduğu gibi bir Pepe sevgisi de olsun. Bu arada Elon Musk demişken arkadaşlar sıradaki meme coin'imizin adı Bob ve Elon'un Bob sevgisi olduğunu görmüştük arkadaşlar, biliyoruz. Daha önce Bob'un bir tane tweetinin altına I love Bob diye yazmıştı arkadaşlar. Pepe'ye benzer bir karakter olan Bob, Elon Musk'ın beğendiği bir figür arkadaşlar ve tekrar adını anması da yüzlerce x yapabilir. Meme coin'lerin ilk durağı MEXC borsasına yarın, yani cumartesi günü Türkiye saatiyle saat 13'te listelenecek arkadaşlar. Şu an Uniswap'ta listeli ama nasıl alınacağını bilmiyorsanız MEXC'den alabilirsiniz. Hatta şu an MX Coin tutanlar, Kickstarter etkinliğinde oylama yaparak bedava kazanıyor. Eğer MEXC borsasına halen kayıtlı değilseniz linki de aşağı bıraktım. Bob'un fiyatını da incelediğimizde arkadaşlar Pepe'ye göre biraz fazla olabilir sıfır adetleri. Ancak şunu ekleyelim, arzı 1000 kat daha düşük. Fiyatın etkisi 1000 kat olmayabilir tabii ki ancak ama arzın daha az olması Pepe fiyatının üstüne çıkabileceği anlamına geliyor. Yani o da Pepe'nin market cap'ine eğer yaklaşabilir arkadaşlar. 3 coin'den bahsedeceğim dedim ama araya bir meme coin daha sıkıştırayım arkadaşlar. Arbitrum ağından airdrop kazananlara verilen yeni meme coin aidoge yüzlerce kat yükseldi ve adeta Pepe ile yarıştı arkadaşlar geçtiğimiz hafta.
Arbitrum testnet süreçlerine katılmayıp aktif olmasaydık bu airdrop'u alamayacaktık arkadaşlar. Hem ARB Coin'den kazandık hem de Aidoge'den çok güzel kazançlar elde ettik. Bu tarz airdropları kaçırmamak için web sitemizdeki testnetleri arkadaşlar mutlaka yapın. Son meme coin'imiz de Pogai arkadaşlar. Maskotu panda olan Pogai Coin Arbitrum ağında ve henüz çok yeni. Bu sebeple bir tık riskli ama denemeye değer diyorum arkadaşlar ben. Bu tarz meme coin'leri sizi üzmeyecek miktarlarda 40-50 neyse ne yatırım yapabilirsiniz. Hemen grafiğine de bakalım. Henüz 5 günlük bir coin arkadaşlar. Yani 1 Mayıs'tan beri listeli ve de güzel de bir yükseliş yakalamış. Yaklaşık bir 75 kat değerlenmiş arkadaşlar. Toplam arzının 100 milyar adet olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Fiyatı da 0.002 dolar. Yukarıdaki bahsettiğimiz tokenlardan bir kat daha düşük arza sahip tabii ki. Market cap olarak baktığımızda da 23 milyon dolar. Yani az önce bahsettiğimiz Pepe'nin 1 milyar hatta 1.2 milyar arzı vardı. Yani o seviyelere yaklaşmasa da en azından bir 20-30 kat yapma potansiyeli oldukça yüksek arkadaşlar. Gate.io, Bitget, MEXC tarzı borsalarda şu an alabilirsiniz. Eğer Uniswap'tan almakta zorlanırım diyorsanız. Bu tarz meme coinler ilk çıkışta çok güzel pump yapıyorlar. Ara aradan meme token hype ile ekstra değerleniyorlar. Bunları kaçırmamak lazım. Son günlerde de Pepe ile başlayan rüzgar hepimize güzel kazandırdı. Bitcoin'in bu yani sıkıcı günlerinde ilaç gibi geldi açıkçası. Bizimle birlikte kazanmak istiyorsanız bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.